Merhaba arkadaşlar, yeni bir Assassin's Creed videosuna hoş geldiniz. Evet, e, en son ne yaptık? Tapınakçılara yavaş yavaş katılıyorduk değil mi? Ben de en sonki videodan sonra neler yaptım? Bölgelere geçmeye devam ettim. Buraları falan filan hepsini aldım. E, buralar biraz üçüncü seviye, buralar güçlü. Buraları bilmiyorum, sonra deneyeceğim girmeyi de. Şu an yeterli param oldu yani. Gerek yok fazla bir şeye. Kıyafeti değiştirdim ve Assassin's Creed Rogue'daki kıyafetler harbiden çok iyiymiş ya. Hepsi çok hoşuma gitti. Açmaya çalıştım. Özellikle şey var bir tane. Ee, bir dakika, buradan gözüküyordu değil mi? Bu zaten şu an giydim. Keskin nişancı, kaptan kıyafeti. Heh, şu on birinci yüzyıl tapınakçı zırhı. Bu çok hoşuma gitti ya. Bunu açmak için ne yapacaktım? Bir dakika. Tapınakçı haritaları görevi tamamlanmasıyla açılır. Ha, haritaları bulacağım yani, tamam. Zaten topluyorum şu an haritaları. Hepsini topladıktan sonra ayrı video olarak yapmayı planlıyorum. Bilmiyorum. Ee, aslında dört için hazırlık yapmıştım o kadar da. Rogue için ne yapacağım bilmiyorum. Ha, Rogue biraz geç gelecek gibi yani. Hani Unity videolarını çekerken herhalde yan görevleri sonra gelir bunlar yani. Biraz geç gelebilir. Öyle söyleyeyim. Neyse, onun dışında zırhımı fullledim. Ee, daha fazla mermi taşımak için mermi kapasitesini arttıran bir şey vardı, işte onu aldım. Neyse yani her şeyi hallettik. Şimdi buradan çıkacağız ve nereye gideceğiz? River. Buraya mı? Aynen, buraya gidiyoruz. Gidelim buraya. Bu arada buradaki bölgeleri de geçirdim. Biraz avcılık da yaptım tabi. Bu arada oyunda çok fazla yan görev var ya. Çok iyi olmuş harbiden. Hani hepsi birbiriyle aynı. Örneğin bazı bölgelere geçiriyorsunuz. Şey var. E, koloniler var. Fransızlardan alıyorsunuz, İngilizlere veriyorsunuz. yedi savaşları ya. O yüzden öyle. Ee, neredeydi benim ele geçirdiğim koloniler? Şunu galiba ele geçiririm diye hatırlıyorum. Bu tür koloniler var ise Fransızların elinde. Biz İngiliz taraftarı olduğumuz için ele geçip İngilizlere veriyoruz. Ee, bu arada yani Fransızlar da suikastçılar ya. Onların arasındaki politikada çok güzel anlatmış oyun harbiden.
In good health, I see.
Yeah, thanks to the captain here.
Tis a fine vessel, Captain Cormac.
Thank you, Colonel Monroe.
Master Gist, did you learn more about our conspirators and their new weapons?
Well, only that their base of operations is a French fort further downriver.
It's a little close for comfort, isn't it?
If the French have installed a fort in our territory, they are likely preparing an assault. New York could burn.
Will you join us, Master Cormac?
Aye. Enough innocents have died already.
Might I suggest we improve our vessel? The Morrigan is good, but with a few more supplies, she could be unstoppable. And there's a French outpost nearby I happen to know.
I like the sound of that.
Şimdi gemiyi mi geliştireceğiz? Bu arada bu malzemeleri falan gemilerden alıyorduk ya böyle. Yağmalıyorduk. Artık bir sürü şey eklemişler malzeme almak için. Kaynakları yani. Buradan tedarik hattından alabiliyorsunuz. Yani bunlar malzeme götüren yerler aslında. Orada mola vermişler işte. Oradan bunu çalıyorsunuz. Ya da işte yine neler var? Ee, çiftlikler var da buralarda niyeyse açık değil yani. Buralar bir şey e, çalamıyorum da. Demek görevle falan açılacak diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum bu nasıl bir şey. Başka ne vardı? Ha, bir de kolonileri ele geçirince malzeme geliyor. Bayağı geliyor ama öyle böyle değil. En iyisi de onlar bence. Bayağı geliyor. Bir şu bir de işte kolonileri ele geçirme. Burayı da ele geçirsek mi acaba ya? Birinci seviyeden yolumuz üzerinde. Hemen direkt buraya ele geçireyim. Ondan sonra direkt göreve giderim. Değil mi? Hem aynı zamanda da
Better.
burada ne varmış görelim bakalım değil mi? Heh, öldürdüm, güzel. İngiliz subayını kurtaracağız bir de. Neyse ama bu oyunlardan işte Unity'de de var yine. Ee, şunu anlıyorum.
Please accept my most sincere thanks.
Tapınakçılarla suikastçıların arasındaki savaş bir yandan politik bir şeye dönmüş yani. Kral olsun, suikastçılar olsun, tapınakçılar olsun, İngilizler olsun, Fransızlar işte neyse. Böyle anlaşmalar yapması sinir bozucu. Yani böyle değildi her şey eskiden. Onurlu savaşlar olurdu yani. Tapınakçısı da suikastçısı da hepsi öyleydi. Şimdi ne oldu? Bunu yapmayacaktım. Aşağı atlayacaktım da neyse. Artık böyle bir şey kalmadı. Tapınakçı, suikastçı da böyle dünya politikalarına karışıyorlar.
Güzel. Şimdi kim bulacağım? Çete liderini bul ve öldür. Ha. Şu olabilir mi acaba? Buldu, buldun mu? Yok. Ha oradaymış, tamam. Durun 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 durun. Öldüreceğim, dur. Heh. Başardım. İşte bu. Burayı suikastlarını aldık bu sayede. Merak ediyorum şimdi Fransızlar kazansa suikastların işine gelmez ki bu. Sizin amacınız özgürlüğü sağlamak. Krallıkları genişletmek değil ki. Yani düşünüyorum da şimdi bir gün Fransızlar ele geçirse ondan sonra da sert bir yönetime başlayabilirler. Hiç belli olmaz. Nasıl boş ya? dört bin liram yok mu? Neyse yokmuş demek ki. Sonra ne olacak peki? Yani kır-, krallığını genişletince ne olacak? Bence iyi bir şey olmaz. Yani o yönden suikastçıların bir hata yaptığını düşünüyorum şu anda. Neyse ama bu sayede şunu anlıyorum. Hikayelerin hepsi birbirine bağlantılı.
What sort of business are the French up to there?
Assassin's Creed üçte,
Just occupying the territory?
e, dörtte, Unity'de, Assassin's Creed Rogue'da hepsi birbirine bağlantılı.
It is an economic incursion more than a geographical one. Some of the ruffians are sponsored by enemies of the colonies. They intend to undermine local authorities.
I've heard they steal from civilians and resell essential goods for ten times the price.
It's always the little fella who gets skinned.
Can't be far now.
Colonel, you and Gist here seem inspired. Is there something in the water? Or in the whiskey?
Now why do you say that, Master Cormac?
Bunlar ne böyle?
I think Shay
Yok etmek zorundayım yoksa geçemem.
I understand, but there is no need. I simply want these colonies to be a place of safety, development, and purpose.
Funny. I thought rich men wanted them to be a place of profit.
I am not a rich man, Master Cormac.
Clean in name and in nature.
Money is a means to an end, not an end in and of itself.
It's Valet Vert Outpost. Says you. I think it's a fine end to a game of cards.
Öyle mi? Neyse.
Pull the half sails!
Bu arada, e, bir kısımda şey dedi ya. Yeterince masum öldü dedi ya şey. O yüzden artık masumları öldürecek galiba. Ki ben oyunu birkaç
We're nearing our goal.
Yan görevleri falan oynadım ya.
Douse all sail!
O sıralarda öldürdüm biraz şey, e, sivilleri falan filan. Oyun demedi yani ataların sivili öldürmezdi. Bence burası saçma. Bir yandan şey sivillere önem veriyor. Diyor sivillere sömürüyorsunuz falan filan diyor ama bir yandan da öldürüyor mu yani? Bana yanlış gibi geliyor bu kısımlar. Yani tapınakçı diye yani sivili öldüren biri olması yanlış geliyor bana. Yani sırf şey diye. Karakol baskınıymış bunlar. Ha şey çiftlikten çalma değil. Ha bak bilmiyordum bunu. Yani sırf tapınakçı diye milleti öldürecek değil ya yani sonuçta. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Sivilleri de korumalıydı. Acaba tapınakçılar sivillere pek önem vermiyor mu yani? Tek istedikleri hani amaçlarına ulaşmak. Sivil mi önemli değil. Hani başaralım ne olursa olsun. Suikastçılar ne yapıyor? Sivillerden uzak duracağız diyor. Onları öldürmeyeceğiz ama kaos yapacaklar. Her türlü ölüyor zaten. Arada kaynıyor onlar da. Yani suikastçı öldürmüyor ama en azından. Kaos çıkınca ordular mordular bir şeyler öldürüyor onları. Böyle sıkıntıları da var yani suikastçıların da. Şimdi kaleye sızmak için ha, burada yer var, tamam. Buradan gidebiliriz. Bu arada böyle şey var şimdi. Bu ne yapıyor burada? Ya sen bir şey değilsin, kötü değilsin. Senin anahtar yok değil mi? Çünkü sen yeşil bölgede değilsin zaten, boş ver. Şuradan sandığı alalım. Şimdi bu kırmızı bölge var ya, aranma bölgesi işte. Buradan çıktığın zaman şey düzeltiyor yakasını. Niye düzeltmedi? Neyse arada düzeltiyordu böyle de. Ee, neden olduğunu anlamış değilim yani. Yani düzelsen düzeltmesen olur. Hani şey suikastçılar gibi değilsin ki şey. E, kapşon mapşon takmıyorsun. Gören görüyor seni zaten. Şimdi bunu halatla yakalatacağım bakalım.
Jean et la Violette, vous allez patrouiller le côté nord.
İşe yarayacak mı?
You're holding the thing I need the most right now.
İşe yaradı. İlk depoyu yağmala. Çok güzel. Gidelim yağmalayalım. Şunu öldürsem ya. Çok fazla yere yayılmasın lütfen. Sadece bu duysun. Sadece bu duysun.
Çok güzel. Çok güzel. Şunu da kapatalım ki kimse duymasın bizi. Sonra gelip birileri şey yapmasın. Dur dur görecek. Gel bakayım gerizekalı gel. Seni de öldüreyim gel. Hadi gel. Gel. Güle güle. Çok güzel. Sen de gel hadi sen de gel. Seni de halledeyim gel. Gel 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 gel. Çok güzel. Hızlı olalım. Kim gördü lan orada? Ha, onu astığımı gördüler tamam. Sıkıntı yok. Sadece bir adam asılmış durumda. Oraya atabilir miyim onu? Oraya atamam. Herkes şimdi arayacak ya. Olamaz. Hızlıca gideyim şuraya.
Vraiment? Attends. C'était quoi ça?
Heh, başardım. Bu kadar mı? Ben de sandım ara sahne bir şey gösterirler ama göstermediler. Neyse, yapacak bir şey yok. Gelin bakayım. Buradan mı gideceğim? Yok, buradan çıkış yok. Bu arada bu bölümü açmıyorlardı şeyde. Bu göreve gelmeden açmıyorlardı. Ben önceden bu, bu tür yerlere geldim yani. Hiç yok. Ne, hiçbir şey demiyordu. Görev başlamıyordu. Ama Assassin's Creed dörtte öyle değildi. Hepsi açıktı galiba diye hatırlıyorum. Neyse, iyi olmuş yani. Bir şey bilmeden nasıl yapacağız ki zaten, değil mi? Öğ- önce öğrenmemiz lazım her zaman olduğu gibi. Neyse, iyi. Şimdi gemiye dönebiliriz.
Good show, Shay. Now let's use those materials to give the Morrigan more firepower. We will need more powerful guns before we approach that fort.
Tamam. O zaman havan topu alacağız değil mi? Yani. Ya havan topuna gerek yok. Havan topu olmadan hallederdim de neyse. Umarım bu sefer güçlüdür havan topları. Vay, yine güçlendirebiliyorum. Önceden birkaç yere ele geçirmiştim ya. Şu an her şey var elimde. Şunu alalım. Havan topu deposu. Şunu alalım. Hiç paramız kalmayacak neredeyse. Dur.
Ha, buradan alamıyoruz şey. Tütün satabiliriz. Cephane falan alacaktım da buradan alamıyoruz. Neyse. Görünüş için ise birkaç bir şey yenilik yaptım da. Seçkin yelkenler yapmıştım değil mi? Ay, güzel, bu hoşuma gidiyor, böyle dursun. Başka bir şey almaya gerek yok zaten. Jackdaw'un prova heykeli. Şimdi bu U-Platinum'u aktive edeceğim de puanım yok arkadaşlar. Aktive edemedim o yüzden. Biraz oyun oynayıp da puanım artsın. Ondan sonra onu alırım belki, bilmiyorum. Bakarız, dur. Şimdi Hisar'ı ele geçirmeye gidiyoruz. Şimdi Hisarlar açıldı değil mi artık? En sonunda açıldı. Fransız Hisarları.
Splendid! That fort and the defenders will tremble before the Morrigan.
Dur dur.
Captain has the wheel! Get the mate!
Your ship is in fine form, Master Cormac. That fort should offer little resistance.
Aynen, hiç dayanamaz.
I rather hope the frogs offer some, else this will be a dull day.
Never wish for battle, Master Gist.
Yok artık yani.
There is plenty around here for any of our lifetimes.
Yani barış en iyisi, barış.
Besides, if we find the fort's commander, the French will surrender, no?
Bu iş, bunun gücü ne kadar?
Indeed, that is a sensible strategy.
Lan çok çok güzel, al.
Have to wear down the fort's defenses first. Otherwise, they could just...
Çok güzel. Dur. En azından havan topunu kullanalım. Bakalım ne kadar gücü varmış. Hadi be. Güce bak. Bunu alalım bari malzemelerini de. Burada on kişi öldüreceğim. Adamlarıma zarar gelmesin. Hadi biraz çekin de şunu.
Loose and catch the wind!
We're gonna hit them!
Neyse, hallettik, gemiye gidelim artık.
Round it all on!
Fazla malzeme de çıkmadı aslında da.
Full set! There's our target, Shay!
Ve geldik.
Knock her down like a game of nine pins!
Begin by hitting her towers.
Bu arada Assassin's Creed Rogue biraz daha kolaylaşmış gibi ya. Çünkü silahlar daha güçlü. Malzemeleri daha kolay buluyoruz.
They have reinforcements, sir.
Al pat diye hallettik bile. Aynı zamanda şu silah çok güçlü.
Enemy firing!
Bir dakika. Nereye saldırıyorum ya? Nerede ki başka saldıran yer neresi? Bu mu saldıran? Heh, buymuş, tamam. Bir de bu gerizekalı var. Şunu da öldürelim de. Lan vuramadım ya. Dur dur dur, şunu yapma. Son bir tane kaldı. Nerede o? Şurası mı? Bir tane kalmış. Nerede o? Neresi? Şurası mı? Anlayamıyorum bunu. Kuleler nasıl kule bunlar ya? Durun öleceğiz dur. Kuleyi aramaya ç- Kuleyi arıyorum. Nerede bilmiyorum dur. Kuleleri anlayamadım. Çözemedim olayı. Heh, burasıymış. Şöyle vurabilsem olur mu? Oluyormuş ha. Bak işte bu kolaylaştırıyor işte oyunu. Daha da kolaylaştırıyor. Yani daha kolay olmuş şimdi oyun. Assassin's Creed dörde göre. Ben Assassin's Creed dörtte ilk kale ele geçirmeye çalışırken bile zorlanmıştım yani. Burada öyle bir durum yok. Hatta havan topunu bile almayı oyuncuya bırakıyordu. Ee, almazsan yüzde yüz bitiremiyorsun. Sonra bir daha oyunu, sonra git bir daha al da bir daha oyna da o bölümü falan filan. Ama zor olması her zaman severim tabii. O, o da bana farklı bir konudur. Yani çünkü zevkli oluyor. Şimdi Assassin's Creed dörtte daha da zorluydu. Malzeme bulmak için o kadar uğraştığım zamanlar olmuştu. Ve bence zevkliydi yani. Şimdi biraz kolay olunca işin büyüsü gitmiş tabii. Buradan çıkamıyor muyum? Çıkabilecek yer yok mu? O kadar yolu boşuna geldi demeyin bana lütfen. Çık çık, buraya çıkarsın bak. Buraya çıkarsın belli. Çok güzel, bunu hallettik. Çık bakalım. Şimdi Bir dakika, artık pes etmeniz lazım sizin. Niye İngilizler yok? Assassin's Creed dörtte korsanlar saldırıyordu. Burada İngilizler saldırması gerekmez mi? Çok güzel. Dur, ne yapıyorsun ya? Böyle saldıracaktım ben. Gel, gel. Hadi gel bakayım, gel. Şimdi ne yapabileceksiniz çok merak ediyorum. Ya nasıl olmaz İngilizler ya? Böyle de tek başıma nasıl saldıracağım şimdi? Buraya gireceğim. Kesin valiyi falan öldüreceğim değil mi? Şeydeki gibi aynı.
Le Chasseur?
Shay,
Aa, suikastçı.
it has been so long. Were you on a special mission?
Yes. From Achilles.
How interesting.
İyi de atıldı bu.
So am I.
Ha, öldürmek için mi tutulmuş?
Don't make me do this, Le Chasseur.
You assassinate me? I thought that was your specialty.
We could both just leave.
Ah, but then I would tell your brothers that you are alive.
Ya bu ne ya?
You have to kill me, Shay.
Şeyin aynısı olmuş. Haytham'ı savaştığımız kısmın aynısı. Haytham'ı savaştığımız kısmın aynısı olmuş. Ne oluyor ya? Heh. Bu kadar mı? Haytham'ın kısmıyla aynı.
You are always good at your business, Shay.
Böyle olmaz ki.
As were you. Tell me, what are you doing inland?
Special weapons. Poisonous gases to use against colonial authorities. I am merely a delivery man.
Then may your final delivery be swift.
Ama burası şey oldu. İyi olmuş. Bu kısmı sevdim bak şimdi. İki tarafını da hakaret etmedi yani. Bizim suikastçı güzelce ölümü severek kucakladı. Ya hasar almadan öldür yapacaktım ama işte.
İngilizler bana saldırmaması lazım artık yani. O kaleyi aldık onlarla birlikte. Daha ne yapayım ya? Neyse.
Le Chasseur was right. I... I had no other choice. If the assassins find out I'm alive, they'll come after me.
Hmm. Yani evet, peşine düşerler. Ama bu adam da iyiymiş ya. De- dediğim gibi yani hakaret etmeden güzelce adam gibi onurlu bir biçimde dövüştüler. Adam onurlu öldü yani, daha ne olsun.
What's on your mind, Captain?